Amatör telsizciler afetlerin gizli kahramanları. Her türlü iletişim bağlantısının kesildiği durumlarda haberleşmeyi sağlayarak hayat kurtarıyorlar. Asrın felaketinin ardından bölgeye giden gönüllü ekipler enkaz altından birçok canın kurtarılmasında aktif rol üstlendi.
Durum bilgisi, sahadaki ekiplerimizden durum bilgisi rica ediyoruz, tamam.
Tüm iletişim kanallarının devre dışı kaldığı olağanüstü durumlarda onlar daima göreve hazır.
Anlaşıldı. Burası Tango Alfa üç Alfa. Şu anda sekiz numaralı enkaz bölgesindeyiz.
Amatör telsizciler afet zamanlarında hayati görev üstleniyor.
Ali Baba Anaokulunun oradaki iki numaralı enkaz bölgesindeyiz.
Onlar aslında afetlerin gizli kahramanları. Kahramanmaraş merkezi depremlerin ardından da hemen bölgeye giderek haberleşmeyi sağladılar. Kimi kriz merkezinde, kimi sahada enkazın başında doğru yönlendirmeleri yaparak pek çok canın kurtarılmasında aktif rol oynadı.
Anlaşıldı. Emekleriniz için çok teşekkür ediyoruz.
Enkaz başında e, arama kurtarma yapan ekiplerin e, isteklerini, taleplerini komuta merkezine aktararak ilgili kamu kurum kuruluşlarına haberleşmeyi sağladık. Bir can kurtarıldıysa bizim sayemizde ne mutlu bize.
Tango Alfa üç Alfa, Tıraç Komuta Merkez.
Telsiz iletişimi kesilmedi. Seyyar röleler kurarak e, buradaki haberleşme açığını da hemen kapattık. Bizim rölelerimiz T R T'nin vericileri içerisinde kullanıldı ve burada bir elektrik kesintisine uğramadı. Aslında biz bir can kurtardıysak bu belki T R T'nin sayesinde oldu.
Türkiye Radyo Amatörleri Cemiyeti üyeleri tamamen gönüllülük esasına göre çalışıyor. İşlerini titizlikle yapan ekipler yardım taleplerini anında yetkililere ulaştırıyor.
Enkaz bölgesinden ihtiyaç duyulan yardımla ilgili malzemeler, arama kurtarma ekipleri, ambulanslar vesaire her neyse kriz merkezindeki arkadaşımıza iletiliyor. Oradan alınan talimat doğrultusunda bölgeye yardım ekipleri veya diğer arama kurtarma ekipleri ulaşıyor.
Amatör telsizciler deprem çantalarına düdük, fener ve radyo işlevi olan telsizlerin konulmasını öneriyor.
Çantada mutlaka telsiz olmalı çünkü depremde bunu gö-, birebir yaşadık. Enkaz altında kalan insanlar cep telefonu çekmediği halde telsizle yardım istediler ve bunların kurtulmasına telsiz vesile oldu. Bunun sayesinde hayata tutundular.
Bölgeye takviye ekip arkadaşlar gerekiyor. Tamam.